Gel toş babana koş. Kaan Style'a çabuk bana yemeğimi getireceğim. Sen bana yemeğimi getireceksin.
Tabii efendim.
Bundan sonra dediğim her şey evet diyeceksin.
Buyurun kralım.
Evet Haşmetli.
Tamam evet Haşmetlim.
<laughs> Tamam, ben bu kral için çok sevindim. İyiymiş bu ya. Sen kel olmuşsun.
Abi.
<laughs> Evet İlaydacığım, şimdi kötü bir şey de yaptıramam.
Geldim. Tamam Haşmetlim.
Sen benim kardeşimsin sonuçta.
Ben sana yaptırırım aslında.
Ama bak ya, bak, görüyor musunuz? Kardeş gibi kardeş işte.
Kardeşim kardeşim böyle bir yapılır mı ya?
<laughs> Lan arabayı kıracak, ne yapıyorsun manyak? Bırak.
Gel lan buraya.
Aha, yerde pasta var. Artık çöp bir pasta bu.
Ne oldu abi?
Ben oynamıyorum böyle bir oyun. Bak gülüşe bak, korktum ya.
Hayır hayır.
Bu nasıl gülüş?
Gel gel abi. Gel toş babana koş. Abiş senle bugün ne oynayacağız biliyor musun?
Oyun oynamasam sen iyi olur.
Olur olur, yeriz yeriz abiş.
Yok yok.
Şimdi evimizin önünde sana özel bir oyun hazırladım ve bu oyunumuzun adını ne biliyor musun?
Bana özel oyun mu hazırladın? Şimdi merak ettim bak. Ne hazırladın?
Köle ve Vezir. <laughs>
Köle ve vezir mi? Lan bu nasıl oyun?
Pardon pardon. Pardon pardon. <laughs> Köle vezir değil. Birimiz köle olacak, diğerimiz de onun ne olacak? Kralı olacak. <laughs>
Ben oynamıyorum böyle bir oyun. Bak gülüşe bak, korktum ya.
Hayır hayır.
Bu nasıl gülüş?
Gel gel abi. <laughs> Ama ben vezir çıkarsam sen bana istediğin her şeyi yaptıracaksın.
Tamam lan, kabul ediyorum da yalnız bir daha öyle gülme bak. Böyle kötü adam gülüşü gibi.
Tamam tamam.
Sen psikopat ya.
Şimdi arkadaşlar burada bir tane demiriz, bir tane elmasımız var. Elmas gelen kişi kral oluyor. Demir gelen kişi ise vezir oluyor. Bak burada arkadaşlar tahtımız var.
Şimdi kralla vezir mi?
Bak abi bak taht var burada. Hı, evet bak. Oh buraya oturacağım böyle. Kaan Style'a çabuk bana yemeğimi getireceğim. Sen bana yemeğimi getireceksin. Buradaki süpürgeleri alacağım, böyle yerleri temizleyeceğim.
Ben abiyim lan, abinim ben, sen böyle şeyler yapar mıyım ben hiç?
Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım abi hazır mısın? Düğmeye basarsam Allah'ım inşallah elmas gelir ya Rabbim. Ne olur ya Rabbim ne olur. Hazır mısın?
Değilim, değilim, dur.
Tıklıyorum.
Bu çok tehlikeli bir oyun yani. Ama şimdi ben kazanırsam sen benim kölem olacaksın, doğru mu?
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Ha, o zaman arkadaşlar bütün ağır işleri İlayda'ya yaptırabilirim.
Basıyorum, hazır mısın?
Tamam, bayanlar önden hadi.
Hı! Ulan demir geldi abi. Nasıl ya? Ben şimdi seni... Hayır ya bana bir daha bir daha bir daha yapıyoruz.
Olur olur, bana gel, elmas kaldı yani artık bak hop.
Abi bir daha bastım, bir tane daha demir geldi bana. Haksızlık bana ne ya?
Haksızlık falan <laughs> değil, ben kazandım.
Ya of ya. Evet. Şu anda ben senin vezirin oldum. Ne yapacağım? Buyurun kralım.
Aa, bak bana kralım dedi. Güzel güzel, bana haşmetlim de, tamam mı?
Haşmetlim kaan Style abiş. Buyurun.
Tamam, güzel güzel.
Emrinize amadeyim.
Tamam, al şimdi şu süpürgeyi. Her yere süpür bakayım, her yere süpür.
Hemen hemen Haşmetli Kaan abişim. Dur almam lazım şu süpürgeyi. Tamam. Temizliyorum.
Ha, güzel güzel, temize temize, aferin.
Oldu. Ya tamam ya süpürüyorum.
<laughs>
Allah'ım şuraları da biraz silelim böyle. Şuralarda biraz leke kalmış. Ha tamam yaptım Haşmetlim.
Bak şurada toz kalmış sanki, bak şurayı.
Ya yaptım yaraya.
Bak bak tam şurada, tam şurada, yukarıki camda.
Allah Allah.
Zıpla bakayım.
Ya o... Oraya ben uzanamıyorum.
<laughs> Tamam tamam, şaka yaptım zaten. Hadi git şimdi.
Heh.
Zaten ben senin kralınım, ona göre. Git suda balık gibi böyle gulup gulup nefes al.
Abi ya orası bir tuzak ya.
<laughs>
Efe abiş miyim ben? Hop.
Evet.
Ne yapacağım şimdi?
İşte balık gibi davran.
Kuluk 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 kuluk.
<laughs>
Ben bir Efe abişim. Hamsiyim ben. Kuluk kuluk.
Ya tamam hadi.
Oldu mu?
Tamam hadi çık çık. Sana başka ne yaptırsam acaba?
Tamam çıktım abiş.
Birazcık senden bir fikir alayım.
Abi bak güzel şeyler yap.
Sen bana ne yaptıracaktın?
Aa söylemem ki. Ya söylemem ki.
Ya işte söyle de ben de sana güzel şeyler yaptırayım, anladın mı?
Abi ben olsam kral sana ne yaptığını biliyor musun? Derdim ki İlayda koş bana bir tane meyve tabağı hazırla derdim. Meyve tabağı hazırladım sana.
Bu kadar mı yani?
Ya dur söylemem daha bunlar başlangıç.
Başlangıç ha. Arkadaşlar sizce ne yaptırayım İlayda'yı yorumlarda yazmayı unutmayın bakalım. Yani bir dakika.
Ben ne yaptım biliyor musun? Arabayı alırdım. Arabaya binerdim. Sen de arkandan koşardın. Koşu yarışı yapardık.
Aa, mantıklı. Mantıklı. Araba lazım. Araba nerede? Hop.
Ama sen bunu yapamazsın ya, haksızlık.
Niye yaparım? Bal gibi de yaparım.
Nasıl yaparsın bal gibi o? Yani o benim fikrim, fikrimi çalamazsın.
Bak kralına, bana, Haşmetli'ne. Öyle mi diyorsun?
Tamam tamam.
He.
Tamam özür dilerim abi, özür dilerim, özür dilerim.
Bundan sonra dediğim her şey evet diyeceksin.
Haklısın. Buyurun kralım.
Evet Haşmetli.
Tamam evet Haşmetlim.
<laughs> Tamam, ben bu kral için çok sevindim. İyiymiş bu ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir tane araba alalım. Şöyle. Evet İlayda, şimdi arabaya bindim. Gel bakalım yanıma otur. Hadi izin veriyorum. Şaka yaptım ya.
Otur.
Bak hemen.
Abi!
Tamam tamam.
Ya abi dur oturayım.
Hadi hadi gel.
Dur oturayım oturayım.
Hadi gel hadi.
Oturayım oturayım.
<laughs> Tamam hadi gel gel. Ya oğlum, tamam şaka. Hemen de inanıyor ya. Hop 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 hop.
Ya abi ya bu nasıl bir krallık ya, ben senin kardeşinim kardeşinim. Böyle bir yapılır mı ya?
<laughs> Lan arabayı kıracak, ne yapıyorsun manyak? Bırak.
Gel lan buraya. Arabaya gireceğim.
Dur lan, dur.
Pompacılar yardım edin.
Aha yerde pasta var. Büyük ihtimalle artık çöp bir pasta bu.
Ne oldu abiş?
Sen ne yaptın? Pis pastayı yedin.
Hayır pis değil abiş.
Lan ben zaten onu sana yedirecektim de ben demeden yedin yer.
Karnım açılınca. Abiş benim karnım açılınca gözüm hiçbir şey görmüyor.
Aha burası neresi?
Efe abişimin her şeyi çaycı Efe belki.
Ha, bir çay yap bakayım bana. Doldur bana çay.
Amca sen hala ölmedin mi ya? En son ölecektin sen. Abiş bu adam da hala ölmedi ha.
Tamam başkalarıyla konuşma.
Evladım neden öyleyim, neden, benim yaşım kaç başım kaç, estağfurullah ya.
<laughs>
Vallahi amcacım yürüyen mezar gibisin de neyse, saygılar.
Ya iyiydim abi sesini iyiydi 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 aferin aferin.
İlayda. İlayda. Madem çaycıya geldik bir çay koy bakayım. Heh aferin.
Abi tamam şu amcanın çayını alayım ben. Amca sen çay
Lan onun çayını alma. Lan yeni bir çay koy.
Heh, hop tazeledim abi al çayın.
Tamam. Amcanın çayını mı aldın şimdi?
Hayır amca zaten biz vermiştik.
Tamam o zaman o çayı sen içeceksin hadi.
Aldım. Hayır içmeyeyim.
İçeceksin hadi.
İçmeyeyim içmeyeyim.
<laughs> Hadi iç iç. Bir şey olmaz. <laughs> Ay, amcanın çayını içti.
<laughs> Bir dakika kusacağım. Kusacağım.
Çakal seni, onu bana içirecektin ha? He.
Abi ya of. Zaten 10 gündür burada abi şey sonunda ölecek gidecek burada diyecekler Efe Berke'nin çaycısında öldü. Ne yapıyorsun abi gülü niye alıyorsun? Ha, aldım.
Heh, onu bana atsana.
Attım abi al.
Tamam şimdi bak. Bunu şöyle bir şey yaparım. Ne yapalım? Hop! Attım. Getir şimdi onu buraya.
Ya onu ben oradan nasıl alacağım?
<laughs> Beni ilgilendirmez, al bir şekilde. Bir de evet Haşmetlim demeyi unuttun.
Ay pardon evet Haşmettim. Özür dilerim.
He, onu alır mısın?
Alırım Haşmettim.
Tamam güzel. Güzel. Tamam beğendim bu oyunu ya. Güzelmiş arkadaşlar. Bugün şanslıydık.
Abi çıkamıyorum.
<laughs>
Tamam çıktım stratejik olarak. Ha, aldım.
Heh, aldı vallahi, helal olsun. Tamam hadi gel bir, hadi gel. Bakalım bu sefer ne yapalım?
Lan ne yapacağım bana abi? Ben sana ne yaptım ya? Ben senin kardeşinim, kardeşim. Kardeşim ben senin, bana kötü davranma.
İlayda bir daha şarkı söyleme.
Efendim. Tamam Haşmettim.
Heh tamam. Oh kurtulduk ya, kurtulduk oh be. Eğer sen kral çıksaydın ama bana çok kötü şeyler yaptıracaktın. Ben senin huyunu biliyorum, suyunu biliyorum.
Ben sana var ya abi. Üf üf. Neyse söylemeyeceğim, sen bana yaptırırsın sonra.
Dur bakayım. Şu neymiş? Posta kutusu. Ah be, çöp kutusu yok mu ya? Çöp kutusu lazım.
Hayır ya öyle bir şey yapma. Sakın öyle bir şey yapma bu arada, öyle bir şey yok. Hayır ya. Ben çöp kutusunu falan içmem, bir şey yemem de hayır midem bulanır.
Yok yok, içine girecektin.
Vallahi bak kusarım içine.
İçine girecektin sadece de bulamadık zaten.
Boş ver boş ver abi çok zaten daha ne yapabileceksin ki arkadaşlar, abi hiçbir şey yapamıyor. <laughs>
Aklıma bir şey gelmiyor ki, ben sana kötü bir şey de yaptıramam. Sen benim kardeşimsin sonuçta.
Ben sana yaptırırım aslında.
Ama bak ya, bak, görüyor musunuz? Kardeş gibi kardeş işte. Evet başka.
Gidip seni hapse attırırdım mesela. Gidip bir şey yapardım seni. Eline alırdım silah. Git Kaan o bankayı soy derdim.
Heh, hapis dediğin aklıma çok güzel bir şey geldi.
Hapishaneye giderdim.
Gel bakayım beni takip et.
Sakın sakın aklımdan geçen.
Yok yok öyle normal hapis değil. Normal hapis değil, merak etme.
He.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ne yapsın?
Gel gel sen, bir şey yok, bir şey yok.
Haşmetlim.
Bir takip et beni. Tamam.
Korkuyorum ama Haşmetlim.
Hazır yoldayken de kapıya geri dön bakayım.
Ne yapacağım?
Dön kapıya geri.
Döndüm.
Evet Haşmetlim demeyi unuttu bak ya. Her seferinde unutuyor.
Ha evet Haşmetlim, evet Haşmetlim.
Hayır, ilerideki kapı, ilerideki kapı.
Oha onu mu kapatacağım? Tamam.
Şimdi.
Geldim Haşmetlim.
Tamam bekle orada. Hop hop hop.
Tamam ne yapacaksın Haşmetlim?
Topla bakayım bunları. Hadi topla.
Bu ne?
<laughs> Topla hadi. Bak elmas attım o kadar. Hı.
Aha elmas geldi bana, o yüzden şu an sen şeysin, neydi, vezirsin.
Ya hadi oradan, hadi oradan, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
<laughs> Gel buraya.
Hadi gel gel buraya, gel gel.
Gel buraya. Çabuk.
Hayır hayır.
Abi sen niye Sen hiç koltuğuna oturmuyorsun?
Tamam oturacağım ama ondan önce mutlaka bir şey yaptırmam lazım sana. Ama dur tamam.
Al abi.
Hadi gel. Evet İlayda'cığım, şimdi bana güzel şeyler söylemeni istiyorum.
Geldim. Efendim Haşmetlim.
Bakalım abinin nasıl bir şeyler diyebileceksin.
Abiş sen dünyada gördüğüm, dünyada tek tek ama tek insansın. Sen kızların korkulu rüyası, erkeklerin ise korkulu baş düşmanısın.
Nasıl bir şey? Lan bu nasıl güzel sözler, eşek sıpası.
Sen dünyanın en çirkin adamısın.
İlayda ceza olarak dur gel lan buraya, gel gel gel. Çok güzel bir cezam var sana.
Ne yapacaksın gene? Ne yap?
Eşek sıpası güzel şeyler söyle dedim. Söylediği şeylere bak gel. Hı.
Heh, geldim. Ne yapacaksın yine bana?
Tamam. Şuradaki odunu kır bakayım.
Hangi odunu?
Tamam buradan herhangi bir odunu kır işte.
Elim acıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ha. Al şimdi onu ye.
Hayır o kadar değil, yok yemem.
Ya yiyeceksin, o kadar kötü söz söyledim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, çıkartırsın geri.
Ya yemem, odun bu. Odun yenir mi?
Çıkartırsın geri, bir şey olmaz.
Iy.
Ay, <laughs> Ay odun yedi.
Vallahi kusacağım. Git lan. Ay.
Ay tükürdü.
Ay.
İy. Neyse hadi gel, sana son cezam, hadi gel.
Ha.
Gel bak.
Ay abi şunu aç. Oy abi bütün her şeyi kustum bak. Pastaları çay doğru hepsini kustum. Ay yanına alsana beni.
Ya.
Yanına beni.
Arabayı kırma. Dur, arabayı kırma.
Arabayı kıracağım.
Hop gel bakalım, gel bakalım, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Ya arkadaş hava kararıyor. Hava kararsın zaten artık bitiyor senin krallığın. Sen görürsün. Ne yaptıracağım?
Hayır hiçbir şey yapamazsın, gel gel buraya. Tamam, tamamdır.
Ha.
İşte gerçek bir challenge, meydan okuma var senin için.
Ne yapacaksın?
Gir bakalım buraya, nasıl girebiliyorsun acaba? Hadi.
Ben buraya giremem ki abi iş.
Girersin girersin. Biraz kafanı çalıştır bakalım nasıl girebileceksin. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Abi ben nerede oldum?
Sen neredesin?
Yardım et.
Sen kel olmuşsun. Lan lazerler saçını mı kesti?
Ya abi lan saçımı kesmiş.
<laughs>
Ya bu ne ya?
Tipe bak. Yani lazerleri bir daha tüy çıkmasın diye kullanıyorlardı da. Yani bir daha saçın uzamayacak mı?
Ya ben gidiyorum. Zaten hava karardı. Ya abi artık bitti, artık abimsin. Bitti artık. Saçma ettim yok.
<laughs> Ama çok güzel değil miydi ya?
Ya saçlarım gitti abi, ne yapacağım ben?
<laughs> Bir bana baksana, bir bana bak. <laughs> Tipe bak. <laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Ben gidiyorum abi. Arkadaşlar bu saçlarımın intikamını almamı istiyorsanız yorumlara herkes Kaan Style'la keltoş babana koş yazsınlar. Bu videoda eğer 15.000 like gelirse arkadaşlar Kaan abişimin saçlarını keltoş yapacağım. Hadi bakalım Style ailesi, gücünüzü gösterin.
Ya sen ne kadar hain bir kardeşsin ya, ben anlamadım. Hain köle. Neyse arkadaşlar, bu arada şaka maka Birbirimize köle diyoruz ama bunlar gerçekten arkadaşlar şaka amaçlı, yani gerçek anlamda demiyoruz tabii ki.
15.000 like gelsin de göreyim ben Seni.
Oyun oynadık.
Tabii ki de. Abişim ben çok seviyorum.
Az önce dediğin lafa da ihtinaden şöyle bir şey diyeceğim.
Sadece bu oyun amaçlı söyledik.
Arkadaşlar görüyorsunuz burada kimin kel olduğunu. İlayda kel. O yüzden yorumlara Keltoş İlayda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sağ ve solda çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve Keltoş İlayda bay bay de bakayım.
Gel toş babana koş. Na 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 na. Bay bay.
Kendine laf sokan kardeş.